Merhabalar. Konu kilo vermek olunca herkesin en çok suçladığı şey metabolizma hızı. Özellikle kilo verme hedeflerimizle mücadele ederken çoğumuz metabolizma hızımızı suçluyoruz. Benim metabolizmam çok yavaş, en çok duyduğumuz cümlelerin başında yer alıyor. Metabolizmayı belirleyen üç önemli şey var aslında. Peki metabolizma ne demek? Metabolizma vücudunuzdaki tüm fonksiyonları sürdürebilmek için yediğimiz kaloriyi enerjiye dönüştürme sürecini ifade ediyor aslında. Ve metabolizmamız bütün gün yiyebileceğimiz kalori miktarını belirler ve kilomuzun korunması ya da artmasına neden olabilir. Metabolizma üç ana faktörden etkileniyor. Bunlardan bir tanesi bazal metabolik hız. Yani vücudun dinlenme sırasındaki açlık durumunda vücudu çalıştırmak ve fonksiyonlarını devamlılığını korumak için gereken enerji miktarı bu. Cinsiyet, yaş, genetik özellikler, vücuttaki kas kütlesinin miktarı, vücudun boyutu, hatta sağlıkla ilişkili birçok faktör metabolizma hızını etkileyebilir. Her gün yaktığınız toplam kalorinin yaklaşık yüzde altmış yetmişini bazal metabolik hız oluşturur. Diğer bir faktör aktivite düzeyinizdir. Egzersiz sırasında tükettiğiniz kalorinin miktarını belirtiyor ve aktivite düzeyiniz her gün yaktığınız toplam kalorinin yaklaşık yüzde yirmisini oluşturuyor. Yiyeceklerin termogenezisi üçüncü faktörümüz ve vücut tarafından yiyeceklerin sindirimi ve emilimi için gerekli olan enerjiyi ifade ediyor. Bu da her gün yaktığınız kalorinin yaklaşık yüzde onundan sorumlu. Yukarıda bahsettiğim bu üç önemli metabolizma belirleyicisini etkileyen herhangi bir şey vücut ağırlığınızı korumak için ihtiyaç duyduğunuz kalorinin miktarını değiştirebilir. Örneğin bir enfeksiyon veya ateşlenme durumunda iyileşme süreci için metabolizma daha fazla kalori yakar. Ya da uzun süre açlık durumunda vücut gerekli enerjiyi daha verimli kullanabilmek için metabolizmanızın daha yavaş çalışmasına neden olur. Aslında yaşlanma metabolizma üzerindeki en önemli faktörlerden bir tanesi. Eğer sağlıklı bir yetişkinseniz metabolizmanız büyük olasılıkla iyi çalışıyordur. Yaşlanma herkes için işleyen bir süreç ve genellikle yaşlanma ile birlikte, ile birlikte bir miktar metabolizma hızında yavaşlama olur. Peki neden? Aslında doğal olarak bazal metabolizma hızı büyüme ve gelişmenin en hızlı olduğu çocukluk ve ergenlik döneminde en yüksek, en yüksek seviyeye ulaşıyor. Çünkü temel olarak düşünsenize büyümeye çalışan bir vücut var, yetişkinliğe erişmek istiyor ve bunun için daha fazla enerji gerek. yirmili yaşlarımıza ulaştığımızda bu aşama tamamlanmış olur ve bazal metabolizma belli bir düzene girer. Bu yaşlardan sonra ortaya çıkan eğilim ise yıllar itibariyle yavaş yavaş ilerleyen kilo alımıdır.
Yapılan araştırmalar ağırlık kazanma eğilimlerinin genellikle yirmi yıllık bir süreçte tamamlandığını ortaya koyuyor. Bilim adamları yüz yirmi bin katılımcıyı incelediklerinde katılımcıların her dört yıllık dönemde yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlık kazandıklarını ve bu sayede de yirmi yıl boyunca yirmi yılın sonunda yedi nokta altı kilogramlık ağırlık kazandıklarını, e, belirlemişler. En büyük sorun ağırlık artışından çok yaşlandıkça kazandığımız ağırlığın türü aslında. Çoğumuz yağsız kütleyi kaybederken yerine yağlı olan kütle gelir. Zaten sorun da buradadır. Aslında yetmiş beş seksen yaşına geldiğinde birçok bireyin vücut, e, ağırlığının yüzde yirmi beşi hemen hemen, e, kas, e, olur ama bu aslında azalmış bir kas miktarıdır. Aslında biz yaşlılarda çok da zayıf olmayı zaten istemiyoruz. Bu nedenle de özellikle altmış beş yaş ve üstü yetişkinlerin beden kütle indekslerinin yirmi yirmi beş kilogram metrekare yerine yirmi beş yirmi yedi kilogram bölü metrekare civarında olmasını öneriyoruz. Elbette ki buradaki amaç mümkün olduğu kadar kas kütlesinin korunması. Bir sonraki video-, videomuzda da yavaşlayan bir metabolizmayla nasıl mücadele edeceğimizi, e, görelim. Sağlıcakla kalın.